İyi günler arkadaşlar. L G S nokta atışı sorularımıza devam ediyoruz. Bu sorumuzun konusu ise yazım yanlışı arkadaşlar. Evet, önce sorumuzu bir okuyalım. Yukarıdaki verilen bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bilgilerimizi okuyoruz arkadaşlar. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Kurum, kuruluş, kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Dilimizde sert ünsüzle biten kelimelere sert ünsüzle başlayan ekler getireceğiz. Yani ne bu arkadaşlar? Ünsüz benzeşmesi kuralına uyuyoruz. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Yukarıdaki verilen bilgilere göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Yazım yanlışı olmayan cümleyi buluyoruz. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. A. Zigana geçidinde trafik oldukça yoğun. Arkadaşlar burada geçit kelimesinin büyük harfle başlaması lazım. Yanlış var. A'yı eliyoruz. B. Şems'in gözlerine bir şüphe çöreklenmişti. Şems'te sıkıntı yok arkadaşlar ama çöreklenmişti değil, çöreklenmişti. Burada da yazım yanlışı var benzeşmeden dolayı. C'ye bakıyoruz. on iki Temmuz iki bin on Pazartesi'nin T D K için önemi büyüktür. Bu hangisine tekabül ediyor arkadaşlar? Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Pazartesinin P'si büyük başlamış mı? Hayır, başlamamış. Burada da yanlış var. D'ye bakıyoruz. Mavi Köşe Bakkalesi'nin karşısındaki binada oturuyorlar. Bakın arkadaşlar, kurum kuruluş kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Başlamış mı? Başlamış. Demek ki yazım yanlışımız var mı? Mavi Köşe Bakkalesi'nde yazım yanlışı yok. O zaman doğru cevabımız D arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türkçe Atölyem kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Nokta atışı sorulara devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Şimdilik iyi günler diliyorum.